13 tane
Günaydın.
Günaydınlar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
İyiyiz biz de.
Sağ olun. Kim diyecek başkan? Telefonlarınızı alın. Buyurun.
Evet, demokrasi zevki bu. Değil mi?
Hayırlı ve de
Evet, hayırlı olsun. Arkadaşlar. Hepsini aynı yere mi atıyoruz?
Evet. Teşekkür ederiz.
Tamam, hepsi bu kadar mı?
Evet. Hayırlı ve de uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Demokrasinin güzelini yaşıyoruz. Hiçbir olay olmadı bu seçim döneminde. Adaylar kendilerini açıkladılar. Gerek muhtarlık, gerek muhtar asalığı, gerek ise belediye meclis üyeleri ve belediye başkanlıkları ve siyasal partiler de kendilerini ifade ettiler. Artık kim kazanırsa neticede Lefkoşa'nın belediye başkanı o olacak. Belediye meclis üyeleri kim kazanırsa belediye meclis üyeleri onlar olacak. Önemli olan hizmette yarışmaktır bundan sonra. Seçim dönemindeki propaganda dönemi sona erdi. Neticede halk son sözünü bugün söylüyor. Kazanan bizim başkanımız olacak. Lefkoşa'nın başkanı olacak.